Aha bak gördün mü?
Ne bu? Sudak herhalde. Perch mü yine? Evet.
Ali hocam o tarafa doğru geliyorum.
Evet. Tam almadığı yok derken.
Aa, güzel mi?
Güzel. Bu biraz daha büyük. Oo, hay maşallah. Sadık abi perch bırakmadın <laughs> barajda.
Vallahi nereye kadar almış. <laughs> Kovayı getirelim biz Ali hocam.
Oy oy oy. <laughs> Kova dolacak herhalde.
<laughs> Ben arabayı al geliyorum. Ben şuraya kadar geliyor araba.
<laughs> Kova arabada değil işte, işin kötüsü. Kova evde.
Aa.
<laughs> Poşete atarız ya.
Hayvanlar ölmesin. Dur ben bir şey ayarlayabilirsem.
Böyle bir kova mova vardı bak, şu ileride biri bırakmıştı sanki ya.
Beşlik kova şişe lazım. Yeter.
Beşlik şişe de bulsak etraftan yeter.
Bir de bunu oraya kadar. Bakmayız.
Hakikaten çok pis yutmuş ya.
Kardeş kardeş durun oğlum.
Dövüşmeyin.
Oğlum sen bunu şurada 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 şurada. İlla ki şişe vardır burada, değil mi?
Vardır vardır. Şu sol tarafta falan olabilir. Ben de aldım bir tane. Hay maşallah. Gel bakalım.
İyiye benziyor ha.
Perch herhalde bu da.
Kalamayı aç kalamayı.
Oo. Abi ne oluyor ya böyle? <laughs> Maşallah. <laughs> Ama iyi perch ha. Sadık abi. Güzel perch. Perchler acıkmış. <clears throat> Balık mı? Hay maşallah.
Yok biraz daha iyiye benziyor.
Perch mü?
Aa. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Oo, şu daha benziyor herhalde.
Bu sudak gibi abi.
Bana da öyle geldi.
Çok mu açık kalaman?
Oo, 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 oo. Yok, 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 güzel.
Bismillah. Güzel balık geliyor arkadaşlar. Sadık abi. Oo, bu turna abi, turna. Sudak değil.
Aha kaçırdı.
Kaçtı mı?
He.
Turnaydı değil mi? Ben turna gibi gördüm. Turna turna.
Parlaklık gördüm ama.
Turnaydı turna.
Evet, olduğundan belli demek ki.
Senin kalama çok mu açık? Aslında kırk beş civarı bir şey gibi duruyordu. Yani. Gerçi geçen de yanıldım. elli de olabilir. <laughs> Turnayı aldı adam ya. Turnayı gözünden vurdu da çok mu beklettik? Niye kaçtı bu? Tasma vurdun.
Çok var güzel.
Balık aldık gibi.
Güzel yok, güzel.
Ne?
Buraya getir balığı. Oo.
Getiremiyorum ki.
Oltamı versene ya. İyi bir şey. Of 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 of. Kaçırma. Dur. Kaçırma. Lazım getir. Of of.
Uf. Düşüyorum, düşüyorum. <laughs> Basacağım da. Basacağım da düşüyorum abi, düşüyorum. Of.
Seni seni.
Abi düşüyorum, düşüyorum.
Allah Allah.
Bu da, bu da böyle bir macera oldu. <laughs> Turnaya bak, bu ne kadardır ya? Bunu bir ölçeyim. Oltayı kırmadık inşallah. Şunu bir tut da <laughs> abi. Sana zahmet. Turna istemiyordum ama sudak diye heveslendiydik, neyse. Bu da böyle oldu. Rahat dur adam, <laughs> hasta etme.
İyi ki.
Ensesi kalın. O ara, o ara bir camı fır, fırlattı yukarı doğru. İyi ki bir yerimize gelmedi.
Onun kaçırdığını sen yakaladın herhalde.
Büyük ihtimalle. <laughs> Her ne kadar turna istemesek de nasip, yapacak bir şey yok. Gelmiş. Gelene git denmez şimdi.
Evet. Sadık abi balığı zapt eyledi. <laughs>
Bak bak.
Zapt olamıyor. Dur oğlum, bir şey yapmayacağız. Dur. Sadece boyunu ölçeceğiz. Doğru yerde miyiz?
Evet.
Evet.
Tam şu anda
Arkadaşlar altmış üç santim.
üç dört santim.
altmış dört santim pardon. Yanlış olmasın.
Evet, şu anda tam ağzı.
Sadık abi de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
<laughs> Mücadelesinden dolayı.